Merhaba arkadaşlar, ben fakir. Merhaba arkadaşlar, ben zengin. Hemen havuzumuzdan atlayalım. Azıcık keyif yapalım. Bugün önemli bir konu var. Benim elmaslarımı çalan kişi fakirmiş. Söylediğiniz yorumlarda. Ah. Hemen fakire şimdi cezasını vereceğim. Arkadaşlar fakir nerede sakladı onu da yorumlara yazar mısınız? Bir dahaki bölümde de onu alıp zümrütlerimi alacağım ondan. Şimdi ya bir dakika, evden dışarı çıkalım. Şimdi onun tarlasını bozacağım ilk. Fakir evde değildir büyük ihtimal. Arkadaşlar bu arada evlerimizi böyle geliştirdik. Onu da söyleyeyim. Bu arada fakire cezasını vereceğim. Fakire yapmayacağım şeyi bırakmayacağım. Ha, bunları alayım. Bunlar benim artık. Fakir çalmış benim şeylerimi. Ben de onun tarlasını yiyeceğim. Ekmeyeceğim geri. Ha, ya da ekeyim ya, o kadar da olmaz. Ben iyiyim. O kötü olsa da. Hadi ektim. Arkadaşlar fakir evinde yok, bakın gördüğünüz gibi. Onu bulacağım, o saklandı bir yere. Evinde sandığa saklamış olabilir mi zümrüt blokları? Bakayım hemen. Ha, zümrütlerini geri alacağım. Gelin buraya zümrütler. Size zümrüt blok yapacağım. Hemen bir dakika. Bir tane bir tane koymamız lazım. Bir dakika, en iyisi şuraya zümrüt blok yazıp zümrüt blok al. Zümrüt blok. He, şeyde yapıyoruz değil mi? Hemen evime gideyim. Fakiri bulacağım arkadaşlar. Fakir acaba hangi eve saklandı? Bir sürü ev yaptık bugün beraber. <clears throat> Hemen çalışma masasını bulalım. Çalışma masası burada. Hemen alalım. Şurada zümrüt blok yapalım. Yapabildiğimiz kadar hepsini al. 11 tane zümrüt blok aldık arkadaşlar. Bunu da gizli bir yere saklamam gerek var mı? Yok. Arkadaşlar buraya zaten daha güvenli bir yer yapabilirim. Arkadaşlar daha fakir beni çalamayacak. Çünkü buraya da zümrüt koyacağım. Artık bir yerden giremez. Zümrütleri kırması için şey alması lazım. Elmas işte, anladınız. O onda yok. Şuralarda bu dolduralım da boş kalmasın. Hazinem.
Bakalım buralarda neler varmış. Buraya koyalım. Şimdi yukarı çıkalım. Arkadaşlar fakiri bulmam lazım. Fakir, fakir. Neredesin? Ses vermiyor arkadaşlar. Ah, fakiri bulmam lazım. Fakir. Hemen evlere girmeye başlayalım. Arkadaşlar zengin elmaslarını benim çaldığımı öğrendi galiba. Bir dakika şunları beslesem mi? Neyse. Bu arada buraya da bir okul yaptım ben. Gördüğünüz gibi. Burada saklanayım hemen. Bulamaz beni. Umarım. Ta şuraya çıkarsam hiç bulamaz. Burada bekleyeceğim sabaha kadar. O buradan görüyorum arkadaşlar zengini evini falan. Umarım bulamaz beni. Fakir, fakir. Seni bulacağım fakir. Pis fakir. Sen iyi bir insan değilsin. Kötülük yapıyorsun. Bu sandıkta mı? Arkadaşlar fakirin nereye saklandığını yazın. Onu bulacağım. Ha. Yorumlara yazın nereye saklandığını. Bakalım burada. Buraya zaten sokmaz. Akıllı fakir. <laughs> Burada bir sandık var mı bakalım. Bu evin çatısına yok. Oraya nasıl çıkacak gibi. Fakirde merdiven yoktu. Arkadaşlar bu arada videoya 10 like gelirse devamını atacağım. Devamı gelecek. Devamı bu seriyi çok seviyorsunuz ya. Böyle böyle gider iyi. Acaba küçük köylere mi girdi fakir? Ona da bakalım arkadaşlar. 10 like'a akşam yeni bir bölüm gelir. Arkadaşlar bu arada bunu söyleyeyim. Pazar bugün son video atamayacağım artık. Bugün son gün. Tabletim evden gidecek. Bir ara gelecek gene devam edeceğiz video çekmeye arkadaşlar. Neyse hemen fakiri arayalım. Köylü ne haber? Ha. Bakma la bana. Ses çıkarmayın. Aa, arkadaşlar köylüyü kim öldürdü? Yani köylüyü öldüreni bulacağım. Kesin onu da fakir öldürdü. Pis fakir. Acaba buralarda mı? Hemen bakalım. Arkadaşlar olamaz. Fakir buraya geldi. Hem ay zengin buraya geldi. Fakir ne? Kaçmam lazım. Hiçbir şeyim yok ki. Buraları kıramam. Galiba görecek beni. Hemen şuraya saklanayım.
Fakir burada mısın? Burada da değil. Burada mısın? Yok. Arkadaşlar fakirin yerini söylemeniz lazım yorumlarda. Onu bir dahaki bölümde bulup ne yapacağımı görürsünüz. Evini de patlatırım. Ama ilk onu bulmam lazım. Aa, hiçbir yerde yok. Arkadaşlar ucuz kurtulduk. O fakir geliyor. Ay zengin ne fakiri ya. <laughs> Fakirde kaldı aklım. Zengin az kalsın beni buluyordu arkadaşlar. Hemen evime gitmeliyim. Aa. Hemen evime gideyim. Zombiler var. Hayır. Hayır arkadaşlar, zombi beni öldürüyor. Kaç. Kaçmam lazım arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Uçuyorum arkadaşlar. Ay, arkamda da Elytra var. Arkadaşlar videoya 10 like gelirse akşama kadar yeni bölümü gelecek. Yeni bölümde ne olacağını hiç söylemiyorum. Bir dahaki bölümde görürsünüz. 10 like geldiği an yeni bir bölüm geliyor. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.